Müzik başlar, gizemli ve epik bir tonda. Peru'nun güneyinde, dünyanın en kuru çöllerinden birinin kalbinde, kumların üzerine kazınmış dev bir sır yatıyor. Yüzlerce devasa figür sadece gökyüzünden bakıldığında kendini gösteriyor. Bunlar Nazca çizgileri. Binlerce yıldır orada duruyorlar ve kim tarafından, neden yapıldıkları sorusu hala cevaplanamamış en büyük gizemlerden biri. Bu devasa desenler, sanki başka bir çağdan, başka bir dünyadan gönderilmiş, okunmayı bekleyen bir mesaj gibi. Müzik hafifçe değişir, daha çok belgesel ve anlatı tonuna bürünür. Peki bu gizemli izlerin ardında kim vardı? Tarihçiler, bu çizgilerin M Ö beş yüz ila M S beş yüz yılları arasında yaşamış olan Nazca halkı tarafından yapıldığını düşünüyor. Eme teknikleri ise hem basit hem de dahiceydi. Toprak yüzeyindeki koyu renkli, oksitlenmiş taşları dikkatlice kaldırıp, altındaki açık renkli, kumlu tabakayı ortaya çıkardılar. Bu basit yöntemle çölün yüzeyini dev bir tuval gibi kullanarak inanılmaz desenler çizdiler. Bu desenler arasında hayvan figürleri, karmaşık geometrik şekiller ve ne anlama geldiği çözülemeyen dev spiraller var. E bugüne kadar toplamda sekiz yüzden fazla düz çizgi, üç yüzden fazla geometrik şekil ve aralarında kuşların, maymunların ve örümceklerin de bulunduğu yetmiş kadar hayvan figürü keşfedildi. Her biri, çölün sessizliğinde binlerce yıldır saklı kalmış birer sanat eseri. Bu çizgilerin boyutları ise kelimenin tam anlamıyla akıl almaz. Örneğin bir örümcek figürü yaklaşık kırk beş metre uzunluğunda. Bir pelikan figürü ise tam iki yüz seksen beş metreye ulaşıyor. Bir başka ünlü figür olan maymun ise kuyruğuyla birlikte yüz otuz beş metrelik bir alanı kaplıyor. İşin en şaşırtıcı yanı ise bu figürlerin tamamının o devasa oranlarına rağmen sadece ve sadece yüksekten bakıldığında doğru bir şekilde görülebilmesi. Yerdeyken bu çizgiler anlamsız patikalar gibi görünüyor. Bu durum kaçınılmaz olarak şu soruyu akıllara getiriyor. Henüz uçakların icat edilmediği, binlerce yıl önceki bir dönemde yaşayan bu insanlar, yalnızca gökyüzünden anlaşılabilecek bu kadar hassas ve devasa çizimleri nasıl yapabildiler? Bilim insanları, Nazca halkının bu devasa işi başarmak için basit ama etkili aletler ve sofistike ölçüm teknikleri kullandığını düşünüyor. Ahşap kazıklar, gerilmiş ipler ve temel geometrik prensiplerle, kilometrelerce uzanan çizgileri şaşırtıcı bir doğrulukla düz tutmayı başarmış olabilirler. Ancak yine de bu kadar geniş bir alana yayılmış, karmaşık figürleri neredeyse sıfır hatayla çizebilmelerinin ardındaki matematiksel ve geometrik hassasiyet, günümüz mühendislerini bile hayran bırakıyor. Bu sadece bir sanat değil, aynı zamanda antik dünyanın en büyük mühendislik başarılarından biriydi. Müzik tonu daha spekülatif ve merak uyandırıcı hale gelir.
Elbette bu kadar büyük bir gizem söz konusu olduğunda akla gelen tek açıklama bu değil. Özellikle bin dokuz yüz altmışlarda ünlü yazar Erich von Däniken'in ortaya attığı teoriyle birlikte Nazca çizgileri yepyeni bir boyut kazandı. Von Däniken'e göre bu çizgiler basit sanat eserleri olmaktan çok daha fazlasıydı. Ona göre bunlar gökyüzünden gelen tanrılara ya da antik dönemde dünyayı ziyaret eden uzaylılara bırakılmış birer mesajdı. Hatta bazıları bu çizgilerin uzay gemileri için hazırlanmış dev iniş pistleri ya da yön bulma işaretleri olduğunu iddia etti. Gerçekten de bazı uzun ve düz çizgiler modern bir havaalanı pistini andırıyor. Figürler arasında yer alan ve astronot olarak adlandırılan dev insan figürü ise bu teoriyi daha da güçlendiriyor. Ancak bu iddialar ne kadar heyecan verici olursa olsun, bilim dünyası tarafından somut kanıtlarla desteklenmediği için spekülasyon olarak kabul ediliyor. Peki, bilimsel açıklamalar ne diyor? Jeologlara göre çizgilerin binlerce yıl boyunca bozulmadan kalmasının sırrı bölgenin eşsiz ikliminde saklı. Nazca Platosu, dünyanın en kurak yerlerinden biri. Neredeyse hiç yağmur yağmaması ve rüzgarın az olması, yüzeye çizilen bu hassas desenlerin adeta zaman içinde donup kalmasını sağlamış. Arkeologlar ise konuya daha farklı yaklaşıyor. Onlara göre bu figürler, Nazca halkının dini törenlerinin ve ritüellerinin bir parçasıydı. Belki de bu dev sembolleri çizerek yağmur tanrılarına ya da doğa ruhlarına yakarıyor, onlarla iletişim kurmaya çalışıyorlardı. Hatta bazı teorilere göre bu çizgiler gizli su kaynaklarının yerini gösteren dev bir harita ya da tarım döngülerini takip etmek için kullanılan bir tür takvimdi. E bu sembollerin her biri kendi içinde ayrı bir gizem barındırıyor. Çizimler arasında en çok dikkat çekenlerden bazıları, tropik ormanlarda yaşayan bir örümcek, Amazonlara özgü bir maymun ve okyanus kıyısında yaşayan bir sinek kuşu. Bu hayvanların Nazca bölgesinde yaşamaması, halkın ne kadar geniş bir coğrafyayla etkileşimde olduğunu gösteriyor. Ama en tartışmalı figür, şüphesiz tepeden selam verir gibi duran astronot lakaplı dev insan figürü. Kimilerine göre bu bir astronom, kimilerine göre gökyüzüne bakan bir tanrı, kimilerine göre ise açıkça bir uzaylı tasviri. Tıpkı Mısır piramitlerinde ya da diğer antik yapılarda olduğu gibi Nazca'da da ortak bir tema var. Gökyüzü ve yıldızlar her zaman merkezde. E bu da bizi bir başka büyüleyici teoriye getiriyor. Astronomik hizalanma teorisi. Bazı araştırmacılar Nazca çizgilerinin rastgele çizilmediğini, aksine yıldızların ve gezegenlerin hareketlerine göre hassas bir şekilde konumlandırıldığını öne sürüyor.
Bazı çizgilerin yaz ve kış gün dönümlerinde güneşin doğuş ve batış yönleriyle mükemmel bir şekilde hizalandığı tespit edildi. Bazı figürlerin ise Orion takım yıldızı ve gökyüzünün en parlak yıldızı olan Sirius gibi önemli gök cisimleriyle bağlantılı olduğu düşünülüyor. Eğer bu doğruysa, Nazca halkının sandığımızdan çok daha gelişmiş bir astronomi bilgisine sahip olduğu anlamına gelir. Bu durumda çizgiler sadece bir resim değil, aynı zamanda çölün üzerine çizilmiş dev bir göksel takvim ve harita işlevi görüyordu. Sonuç olarak Nazca çizgileri ister tanrılara adanmış kutsal tören yolları olsun, ister yıldızlarla uyumlu dev bir astronomik takvim ya da belki de gerçekten de bir zamanlar gökyüzünden gelen ziyaretçiler için bırakılmış esrarengiz işaretler. Kesin olan bir şey var. Onlar, insanoğlunun binlerce yıldır gökyüzüne duyduğu bitmek bilmeyen merakın ve anlama arzusunun sessiz ama bir o kadar da güçlü izleridir. Ama çölün kumlarına yazılmış, zamana meydan okuyan dev bir mesaj gibi hala oradalar. Ve belki de bir gün yeniden gökyüzünden birileri tarafından okunmayı bekliyorlar. Bu gizemli yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere, hoşça kalın.